CHP'nin eski genel başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'na hapis ve siyasi yasak talebiyle dava açıldı ve o sıcak gelişme yeni güne bomba gibi düşerken CHP lideri Özgür Özel de sert açıklamalarda bulundu. Kılıçdaroğlu'nu hapse atmanız için önce cesedimi çiğnemeniz lazım dedi.
Sayın Kemal Kılıçdaroğlu için bunlar vız gelir tırıs gider.
MHP şikayet ettiği Kılıçdaroğlu'na dava açıldı. CHP'nin eski genel başkanı için siyasi yasak talep edildi.
Bir önceki genel başkanımızı hapse atmak için mevcut genel başkanın cesedini çiğnemeniz lazım. Hodri meydan.
Kılıçdaroğlu hakkındaki soruşturma MHP Genel Başkan Yardımcıları İzzet Ulvi Yönter, Fethi Yıldız ve İsmail Faruk Aksu'nun 2 yıl önce Ankara Cumhuriyet Başsavcılığına verdikleri dilekçeyle başladı. O tarihte dokunulmazlığı bulunan Kılıçdaroğlu hakkındaki şikayet milletvekilliği biter bitmez işleme konuldu.
Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nu yargılayacaklarsa onun oturması gereken yere gidip ben oturacağım. Bu kadar net.
İddianamede Kılıçdaroğlu'na çok sayıda suç yöneltildi. Eski genel başkanın sosyal medya paylaşımları ve konuşmalarında FETÖ ve PKK terör örgütü mensuplarını övdüğü ileri sürüldü. HDP eski eş genel başkanı Selahattin Demirtaş'ın tutuklanmasını da eleştirmesi deliller arasında yer aldı.
Sonuna kadar mücadele edeceğim. Buradayım.
2,5 yıldan 3,5 yıla kadar hapis ve siyasi yasak istenen Kılıçdaroğlu, konuşmalarımın kimi rahatsız ettiği ortada, yargı bağımsız değil talimatla hareket ediyor dedi. İzmir'de cezaevindeki Dilruba Kayserilioğlu'nu ziyaret eden Özgür Özel ise MHP'ye o dava üzerinden tepki gösterdi.
Sayın Kemal Kılıçdaroğlu hakkında hazırlanan iddianame Sinan Ateş'in kanını örtmez.
Siyasi yasak talebi gündeme bomba gibi düşerken CHP cephesinde dikkat çeken bir gelişme daha yaşandı. Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan'a Kılıçdaroğlu'nu hedef alan sözleri nedeniyle kınama cezası verildi.
Al sana tek adam rejimi.